Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir yöresel börek tarifi hazırladım. Bugün kömbe yapacağız. Maraş yöresine ait bir kömbe. Buyurun hemen malzemeye geçelim. İlk etapta e, kömbemizin iç malzemesini hazırlayacağız. dört yüz gram kemiksiz tavuk göğsümüzü robottan bu şekilde kıyma haline getirelim ve tavamıza alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve yarım çay bardağı suyumuzu ilave edip kavuralım. Eğer isterseniz tavuk göğsünü hazır dışarıda e, kasaptan da çektirebilirsiniz. Fakat bu dönem dışarıdan alamadığımız için ben evde bu şekilde hazırladım. Ama e, normalde ben e, kasaptan tavuk göğsünü çektirip o şekilde de alıyordum arkadaşlar. Tavuk göğsümüzü bu şekilde e, tahta kaşık yardımıyla arkadaşlar bir yarım çay bardağı daha su ilave ettim bu aşamada. E, bastıra bastıra, yani topaklanmaması için e, kaşık yardımıyla bastıra bastıra sürekli karıştırarak e, kavuralım. Ve daha sonra üzerine iki orta boy kuru soğanımı küçük küçük doğradım ve bir orta boyda patates kullanacağım arkadaşlar. Patatesimizi çiğ olarak soyup rendeleyeceğiz. Tavuğumuzun suyu çekildikten sonra bir su bardağı zeytinyağını ilave ettim. iki orta boy kuru soğan ve bir orta boy patatesimi rendelemiştim önceden. Çekim yapacağım için biraz erken rendeledim. O yüzden biraz hafif rengi değişti arkadaşlar. Patatesimizin suyunu sıkarak ilave edelim. Baharat olarak reyhan kullanacağız ve ayrıca pul biber kullanacağız arkadaşlar. Reyhan eğer e, sevmiyorsanız e, ilave etmeyebilirsiniz. Fakat gerçekten harika bir e, lezzet katıyor. Yani çok yakışıyor kömbeye. Mutlaka reyhanı denemenizi tavsiye ediyorum. Baharatlarınızı damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. iki tatlı kaşığı reyhan ekledim. iki tatlı kaşığı da e, pul biber ekledim arkadaşlar. Pul biberim acı değil ama eğer isterseniz acı seviyorsanız acı veya damak tadınıza göre baharatlarını ilave edebilirsiniz. İç harcının e, hazırlama aşaması arkadaşlar bir otuz dakika sürüyor. O yüzden e, burada püf nokta, yani tavuk etini ilk pişirirken mutlaka e, kaşıkla eze eze yaparsanız geri kalan kısmı e, çok da kolay oluyor. Çok az daha yağımı ilave ettim Ve bir beş dakika daha pişirdikten sonra ocaktan alacağım, soğumaya bırakacağım. İsterseniz sabahtan veya akşamdan iç harcını hazırlayabilirsiniz. Soğuk olursa çok daha iyi olur arkadaşlar. Ben böreğimin iç harcını akşamdan hazırlamıştım arkadaşlar. Hamuru için gerekli malzemeler: bir adet yumurtamız var. Yarım paket kuru maya, yani instant mayamız var. Bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı da ılık suyumuz var arkadaşlar. Tüm malzemeleri yoğurma kabımıza alıyoruz bu şekilde. Bir çırpıcı yardımıyla malzemelerimizi hafifçe bir karıştıralım arkadaşlar. Daha sonra unumuzu kontrollü bir şekilde e, ekleyelim arkadaşlar. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne göre, unun markasına göre e, un alma miktarı değişebiliyor. E, yarım paket instant maya kullandım. Yani on gramlık e, mayanın yarısını kullandım arkadaşlar. E, bu şekilde gördüğünüz gibi birer bardak unumuzu ilk etapta e, kontrollü bir şekilde ekliyorum ve tahta kaşık yardımıyla şöyle bir toparlıyorum. Daha sonra elimle hamurumu yoğurmaya geçeceğim arkadaşlar. Hamurumuzu üç saat kadar beklettikten sonra, yani mayayı çok az kullandığımız için üç saat mayalandırma aşamasını gerçekleştirelim ve daha sonra açma işlemine geçelim arkadaşlar. Eğer isterseniz akşamdan da yoğurup sabah yapabilirsiniz. Hamurumu gördüğünüz şekilde pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğurdum ve üzerini kapatacağım. Kenara alıp mayalanması için bırakacağım arkadaşlar. Bu şekilde sert bir hamur olacak. Hamurunuzu sert bir şekilde yoğurursanız mayalanma aşamasında da biraz kendisini bırakır ve açma işlemi çok daha kolay olur. E, yumuşak olursa kesinlikle böreğimizi açarken çok zorlanırsınız. Hamurumuz mayalanırken tepsimizi bu şekilde katı yağla, püf noktalardan birisi de bu arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Katı yağla yağladım ve hamurum mayalandı. Hamurumu tam iki eşit parçaya ayırıyorum. Gördüğünüz şekilde. Eğer hamurunuz çok kabarırsa, yani mayası çok fazla gelirse, çok kabarırsa birer parça kenarından alabilirsiniz. O artan hamurunuzda bazlama veya börek yapabilirsiniz ayrıca.
Kalan hamurunuzu buzluğa da atabilirsiniz. Çünkü sert bir hamur olduğu için e, buzlukta daha sonra çıkarıp bazlama yapabilirsiniz veya börek yapabilirsiniz dediğim şekilde. Tam e, iki eşit beze gördüğünüz gibi ayırdım ve birini kenara alacağım. İlk etapta bezemin birini açmaya başlayacağım. Bezemizin alt ve üstünü gördüğünüz gibi unluyoruz ve bir oklava yardımıyla açıyoruz arkadaşlar. Yani hiç börek açmayı bilmeyen, yufka açmayı bilmeyen arkadaşlar bile çok rahat bir şekilde açacak. Çünkü hamurumuzu kalın bir şekilde açacağız. Yani ince yufka gibi olmayacak. Hamurumuzu açarken arkadaşlar oklavaya sarıp dikkat ederseniz yufka gibi açmıyoruz. Kalın yerlerini kendimize doğru bu şekilde çeviriyoruz ve oklavayla eşit olacak, yani tüm hamurun tüm yüzeyi eşit olacak şekilde tepsi büyüklüğünde açıyoruz. Hamuru açma süresi toplam iki dakikanızı almayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok rahat, gerçekten çok e, hamuru açmayı hiç e, bilmeyenler bile bu böreği çok rahat bir şekilde yapabilir. Ve aynı zamanda yani ölçülerini çoğaltarak e, üç dört tepsi e, pişirip buzluğunuza atabilirsiniz. Kalınlığı da gördüğünüz gibi olacak. Tam ortasına oklavayı alıyoruz ve hamurun bir tarafını üstüne aldım ve bu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Bu şekilde yerleştirirseniz çok daha rahat tepsinizde hamurunuzu alabilirsiniz. Ve e, katı yağla yağladığımız için dikkat ederseniz hamurum asla e, tepsinin ortasına doğru toplanmıyor. Yani sıvı yağla yağlarsanız hamurunuz tepsinin ortasına doğru kayar. Katı yağla yaparsanız çok daha sağlıklı olur, çok daha rahat olur. Ve iç harcımızı alıyoruz arkadaşlar. E, eşit bir şekilde tepsimize yayıyoruz. Bu işlemi elinizle de yapabilirsiniz. Eğer hamurunuz çok olur da çok yumuşak oldu, elinizle yaparsanız çok daha rahat olur. Fakat eğer e, hamurunuz yumuşak değilse kaşık yardımıyla yaparsanız çok daha rahat olur sizin için.
Bu böreğimi yaptığım zaman normalde birkaç tepsi fazla yapıyorum. Buzluğuma atıyorum bir miktar. Ee, gerçekten hem çok pratik oluyor hem de e, anlık bir misafirde çok daha rahat oluyor. Aynı zamanda ana yemek olarak da tüketiliyor bu börek. Ee, yanında tarhana çorbasıyla veya kompostoyla muhteşem bir e, uyum oluyor gerçekten. Sizlere de bu şekilde e, servis etmenizi öneririm. Aynı zamanda İnşallah ileriki günlerde sizlere Maraş tarhanası çorbasının tarifini de hazırlayacağım arkadaşlar. Ve böreğimizin ikinci katmanını hazırlamaya geçelim. Konuşurken bir detayı atladım arkadaşlar. İç harcımızı yerleştirdikten sonra çok az yağ gezdirdim. E, fakat eğer sizin iç harcınız yağlıysa ekstra yağ gezdirmenize gerek yok. İkinci katmanımızda gördüğünüz gibi yine hamurumun altını üstünü unladım. Yani e, un bu aşamada çok önemli açarken. Oklava kesinlikle hamurunuza yapışmayacak. Zaten hamurumuz sert fakat unlayarak, yani ilk etapta biraz unluyoruz. Tabii e, hamurumuz e, biraz açıldıktan sonra, yani bu boya geldikten sonra e, çok unlamıyoruz. Hamur açmayı bilmeyen arkadaşlar e, bu böreği çok rahat bir şekilde açabilirsiniz. E, yani gerçekten herkesin yapabileceği kolaylıkta bir börek. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca videolarımda detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum tariflerimi. Fakat eğer atladığım bir detay olursa yorum kısmında belirtirseniz daha detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve ikinci katmanımız da hazır. Tekrar oklavamızı hamurumuzun tam ortasına gelecek şekilde yerleştirdim. Ve hamurumun bir tarafını üzerine attım. Ve gördüğünüz şekilde tekrar tepsime gördüğünüz gibi yerleştiriyorum. Burada şuna dikkat edelim arkadaşlar. Eğer hamurunuzu tepsinizin boyundan daha büyük açtıysanız bir bıçak yardımıyla fazlalıklarını alın ve alt katıyla eşit olacak şekilde gördüğünüz gibi kenarlarında bıçak yardımıyla alıyorum ve hamurumu alt katındaki hamurla parmaklarımın uç kısımlarıyla birleştireceğim. Yani bastırarak birleştirmeniz yeterli olacaktır.
Gördüğünüz gibi fazlalıkları aldım ve parmaklarımın uç kısımlarıyla tepsimi çevire çevire kenarlarını bastırarak birleştiriyorum. Kesinlikle açılma olmuyor, yani herhangi bir endişeniz olmasın. Bu aşamada kömbemizi dilimlemeyeceğiz. E, sosunu ben hemen sizlere göstermek istiyorum. E, bir yemek kaşığı yoğurt, bir yumurta sarısı ve bir tatlı kaşığı sıvı yağımızı kasemize alıp çırpalım arkadaşlar. E, püf noktalardan birisi, kömbemiz dikkat ederseniz minik bir e, delik açtım. Tam ortasına gelecek şekilde, yani bir santim kadar büyüklükte bir delik açtım ki e, kömbemiz kabarmasın. Ve sosumuzu mutlaka elimizle yedirerek e, sürüyoruz ki kömbemiz daha yumuşak, daha lezzetli olsun. Aynı zamanda eğer içinde hava kaldıysa havası çıksın ki kömbemiz kabarmasın arkadaşlar. Ve kömbemizi fırına verdik. Fırına verdikten yedi dakika kadar sonra kömbemizi dilimleyeceğiz. Yani ilk etapta fırına vermeden önce kömbemizi e, fır, e, dilimlersek kömbemizin katları ayrılır. Mutlaka ama mutlaka bu e, noktaya dikkat edelim arkadaşlar. Bu çok önemli bir ayrıntı. Yani fırına verin, yedi dakika sonra çıkarın, dilimleyin, tekrar fırına verin. Ve kömbemizi dilimlemeye geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle uzunlamasına şerit olacak şekilde dilimliyoruz. Eğer dilimlerini daha küçük yaparsanız en fazla yirmi dört dilim yapın. Daha fazla yapmayın, çok küçük olur. Gördüğünüz gibi bıçak asla yapışmıyor. Çünkü e, tam kıvamında e, olmuş kömbemiz. Uzunlamasına dilimledim. Tepsimi ters çeviriyorum. Kenar kısımlarını gördüğünüz gibi e, kenarlarını daha ince yapabilirsiniz. Tekrar kare olacak şekilde dilimliyorum. iki yüz otuz derecede arkadaşlar pişirdim, fansız ayarda. Eğer siz fanlı ayarda pişirecekseniz iki yüz yirmi derecede pişirebilirsiniz. Yine de fırınların ısı derecesi değişkenlik gösterebildiği için mutlaka ama mutlaka kontrollü. Eğer sizin fırınınızın ayarı, yani ısı derecesi çok yüksek değilse bunu iki yüz elliye kadar da çıkarabilirsiniz. Ve tekrar fırına verdim. Kömbemiz bu şekilde pişti. Tekrardan dilimlediğimiz kısımların tekrar üstünden bıçak yardımıyla geçiyoruz. Hala çok sıcak. Gerçekten muhteşem oldu kömbemiz.
Kömbemizin alt kısmını da sizlere hemen göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok sıcak olduğu için tutamadım. Ee, bu arada şunu da hemen not olarak belirteyim. Kömbeniz fırından çıkar çıkmaz mutlaka e, ayrı bir tepsiye kağıt havlu serin ve üzerine e, kömbenizi alın. Fakat kömbelerinizi üst üste koymayın ki kömbeniz yumuşamasın. Ayrıca terleme yapmasın. Yani genişçe bir tepsiye alırsanız çok daha sağlıklı olur. E, videolarımı takip edebilmeniz için kanalıma abone olup desteklerseniz çok çok sevinirim. Herkese afiyet olsun, deneyecek herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiler, saygılar.